Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Basri. Bugün Slither nokta io'nun ilk bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Play Online oynamayacağım çünkü internetim yavaş. Kısa olduğu zaman oynarım. Şimdi şu offline moda girelim. Aslında ben bu oyunu oynamayı düşünmüyordum. Yorumlarda tavsiye gördüm. Dedim bir oynayayım, belki oyununu severim. Oyunu sevdim, biraz oynuyorum işte. Güzel bir oyun. Agario'nun aynısı değil de benziyor. Hop, şunu öldürelim mi? Oba. Hop. Bu oyun amacı böyle kimseyi ısırmayacaksınız. Onlar sizi şöyle hop ısırtıp şunu ölünce onları almak. Hop. Oo. Şu küçükler baş belası ya. Hop, böyle çember alalım işte. Böyle büyüdüğünüzde çemberi alıyorsunuz arkadaşlar böyle. Adamın zaten avantajı kalmıyor. Yaşama ihtimali yok zaten. Hop. Ben daha ne uğraşayım. Hop. Yiyelim. Tamam. Şu an kaç? Puanımız kaç? üç bin. Tamam. Bu sefer bayağı bir büyük çember yaptık lan. Kaç tane var içinde? üç kişi var. Puanımız üç bin yedi yüz elli yedi. Oha. dört bin oldu. Lan. Lan ikimiz de birbirimizi ısırdık. Ben niye öldüm? Neyse. Hop. Lan. Hop, ölmedim. Lan. Şunu öldüreyim derken neyse bir daha oynayalım. Nasıl oldu lan o? Gel buraya. Aferin. Hop. Lan ne oluyor? Hep hızlı geldi. La o. Abi adam akıllı bir oynayayım ya, bir dakika. Oynayamadım. Hop. Lan ısırdı sanırım. Ova. Lan git, o be- benim yemeğimi yiyorlar.
Hop. Son anda. Hop. Lan. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum yemeyin lan. Hı, gel gel. Gel gel. Bırakın gelsin gel. Gel. Ye hop. Kaç bin olduk? Tamam, üç bin. Oğlum. Hap yutunuz lan. Hop. dört bin tamam. Heh. Oğlum direnme, öldün. Hop beş bin. Gel buraya. Hop sen de gel. Bu sefer bayağı bir tutmaya çalışacağım. Oo, kaç kişi var lan çemberde? Sayamıyorum. Bir dakika küçülteyim. Hop. Kaç kişi var lan? Şöyle küçülteyim çemberi. Oho, zaten çok kişi öldü. Lan onlar. Heh. Şu an yedinciyim arkadaşlar. Şu isim olmayan altıncı oldum. on bin. Hop. Hop. Lan. Lan ufacık bir şey beni öldürdü ya. Hop. Lan git şuraya. Yemeğimi yemeye geliyor. Hop. Oo, bu sefer kolay oldu. iki bin. Ay bin iki yüz.
Ne peşimden geliyorsun lan? Gel gel. Ne var peşimden? Ne? Ne var? Ne? Abi böyle bir şey yok ya. Hop. Oh yeah. Lan bu kadar büyükmüş. Abi yeter lan. Neyse, son bir el atıp videoyu sonlandırayım. Hop gel buraya. Hop. Lan. Sen gel. <sighs> Evet arkadaşlar, bu oyun böyle. Ben fazla iyi oynayamıyorum zaten, başlayalı bir hafta oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.